Ne işiniz var aşağılarda efendim? Düşersiniz, bir yeriniz kırılır.
Ay!
Ay patlayın şu ay.
Anam buyurun.
Oo efendim maşallah. Almışsınız küçük beyi de işe mi?
İşe komşum. Hürmetler.
İyi günler.
Yengeciğim iyi günler. Oo teyzemiz de buradaymış, öpelim.
Berhudar ol evladım.
Sağ ol. Cafer'cim.
Girin efendim içeriye.
Ne var efendim şimdi?
Kuşu niye çıkardın evladım?
Kuş diyor teyzeciğim. Hint horozu.
Canavar maşallah canavar.
Papağanla karıştırdı efendim. Az önce de evin yolunu şaşırıp Cafer'lere gitmiş.
Allah korusun kaybolacak bir gün.
Aman komşum. Sahip çıkalım. Böyle teyzemiz gibi milli ve manevi değerlerimize.
Olur efendim çıkalım da görüyorsunuz her şeyi birbirine karıştırıyor artık. Ayla Hanım içeriye lütfen, oluyor mu bu kıyafetle?
Ne varmış efendim kıyafetimde? Gel anneciğim.
Bana bir şey söylüyorum.
Yok anneciğim bana. Takacak yer arıyor adam.
İyi günler.
Hürmetler. Ha, ne oldu komşum? Yarışmadan bir sonuç çıktı mı?
Anam.
Hmm. Henüz çıkmadı efendim, bekliyoruz.
Hayırlısı komşum. Vatandaş alsın iyi bir sonuç, biz de iftihar edelim.
Tabii canım inşallah iftihar edeceğiz. Buyurun.
Cafer koş yardım et Yavuz Bey'e. Efendim sefa ile.
Eyvallah komşum.
Buyurun.
Eyvallah. Vay yavru, katil amcan öpsün seni.
<laughs> Buyurun. Atıyor Yavuz Bey. Yarışma bitmiş. Sondan birinci olmuşlar.
Sondan birinci mi koçum? Vah vah. Şişti vatandaş desene. <laughs>
Katil gidiyor Sevim.
Vay sayın abim, havanı mı alıyorsun?
Alırım. Benim adım Cemil. Heh.
Cemil sayın abim. Hürmetler. Bana bak, kızım görmesin seni ha.
Vallahi yakacak canını.
Kabak yok mu bize kabak?
İstediğin kabak olsun sayın abim. Söyleyeyim Sedat biraderime, akşam getirsin.
Getirsin tadalım.
Tat sayın abim. Yengem pişirsin sana ağzına layık. Lokum lokum. Bak bakalım vatandaş böyle kabak yemiş mi? Tut şu canavarı koçum.
Gel bakalım Prens Hazretleri. Aa gagalıyor bu.
<laughs> Başladı koçum. Dikkat. Prens demişler ona. Gir bakalım içeriye.
Canavar canavar.
Yavuz Bey.
Buyur sayın abim.
Ne olacak bu seçimin sonuçları?
İyi olur sayın abim. Vatandaş işini bilir. Hürmetler.
Güle güle hayırlı işler.
Eyvallah.
Katil geldi Sevim.
Geldik sayın abim. Hürmetler. Cafer. Cafer gel koçum.
Anam katil.
Buyurun.
Ne oluyor koçum? Niye böyle gevşeksin? Duymadın mı bizi?
Duydum efendim. Anında fırladım vallahi.
Ha işte öyle. Vatandaş yerinde duramamalı.
Aç gözünü Cafer.
Gözüm hep sizde Sedat Bey.
Baklava mı o elindeki?
Bakma sayın abim, ne göz var sende? Açmadan anlarsın.
Anlarım. Benim adım Cemil.
O ne baykuş o.
Bize bir şey yok mu bu akşam? Pırasa, karnabahar falan.
Yok sayın abim, getiremedik bu akşam. Biraderlere davetliyiz de yeni işimizi kutlayacağız.
Sedat Beyler'de ziyafet var mı Sevim?
Sen de buyur sayın abim, bekleriz, şeref verirsin.
Aman abicim yapma, çekilmez.
Gelemem sağ ol. İçkiyi bıraktım. Akşamdan akşama belki bir bira.
Oh yarasın. Ne diyor bu koçum, doğru mu?
Galiba yatacak yine hastaneye. Türkan Hanım'la konuştular. Belli olmaz ama.
Sayın abim hayırlı olsun, bir şey duyduk.
Doğru. Yatacağım. Kızıl'la karar verdik. Benimki sosyal alkoliklikmiş.
Tabii sayın abim. Vatandaşın alkolizmi sosyal alkoliklik. Tebrik ederim.
Buyurun.
Sen hiç böyle bir şey duydun mu Yavuz abi? Sosyal alkoliklik, ha?
<clears throat> Sarsma birader. Vatandaş kendini nasıl hissediyorsa öyle. Ee koçum, ne yaptı yandan çaktı evi?
Sattı Yavuz Bey iki milyara.
Tak, iki milyar mı?
Tak vallahi.
Vay be, götürdü parayı yandan çaktı desene.
Sen ona selam söyle, oraya buraya yatırmasın parayı. Getirsin bana iki ay sonra tak dört milyar.
Ha? Dört mü? Anam ne para. Buyurun.
Katil amcan öpsün seni yavrum.
Sus bakayım. İş konuşuyoruz burada.
Azarlama yavruyu koçum. Komşumda alem mi var yine?
O da vurdu herhalde parayı bir yerden.
Vursun, vatandaş yolunu bulacak.
Ay, buyurun.
Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar komşum. Götürürsünüz herhalde ufak ufak fasıllar.
Pek bir şey götürdüğümüz yok efendim. Kayınvalideme şampanya aldık da pembe.
Oh yarasın, teyzemin ellerinden öperim.
Sağ olun efendim, sağ olun. Oo, büyüdü maşallah küçük bey, büyüdü.
Ellerinden öper Sabri Bey amcası.
Canavar maşallah canavar.
Şş, unutma söyle koçum, katlarız o parayı.
Söylerim bu akşam gideceğim. Buyurun.
Davet var herhalde, tatlınızı almışsınız.
İyi bildin komşu. Biraderle biz de ufak ufak götüreceğiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun efendim, afiyet olsun. Bir akşam bize de bekleriz.
Geliriz komşum. Kurarız çilingir soframızı.
Hadi abicim, hayvan terli.
Sabri Bey. Hadi ama sizi bekliyoruz. Aa, iyi akşamlar efendim.
Yengeciğim, hürmetler.
Niye getirdiniz efendim şimdi onu buraya? Bir kadeh şarapla sarhoş oldunuz herhalde. Allah Allah! İçeriye girin lütfen.
Hazır mı kızım her şey?
Hazır anneciğim.
Ha, aferin. İyi ağırlamak lazım Yavuz Bey'i. Ah, şu işten bir para kazanalım, yurt dışına göndereceğiz seni. Uğraşmazsın Ö S S ile Ö Y S ile filan.
Müzik ister misiniz anne?
Aç yavrum aç, şöyle oynak bir şeyler olsun, sever Yavuz Bey.
Bu nasıl?
Harika!
Sahi Amerika'ya mı göndereceksiniz beni anne?
Nereye istersen yavrum. Babanlar şu işi bir oturtsunlar hayırlısıyla.
Geldiler.
Buyurun efendim.
Yengeciğim hürmetler.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Niye zahmet ettiniz?
Aman efendim.
İşte Yavuz abicim. Hayatta en kıymetli varlıklarım. Biricik kızım ve sevgili eşim.
Allah bağışlasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Nasılsın?
Fırtına Yavuz amcası, fırtına. Tak, doksan üzerinden seksen iki çekiyor.
Ee, vatandaş puanını çekecek.
Serpil'im, meleğim nasılsın?
Ah Sedat'cığım, özlüyorum vallahi.
Ben de sevgilim, inanır mısın iple çekiyorum geceleri.
Sevdalıyım, sevdalıyım, yaban gülüm sevdalıyım. Bu sevdada yalan.
Ablacığım, vatandaşın kafasını şişirme. Gazino değil burası.
Bırak evladım, ne güzel söylüyor kız.
Kız sen de sıkıştın ikimizin arasına, eziliyor musun?
Hayır efendim, ne münasebet. Rahatınıza bakın lütfen.
Tamam.
Yaslanın, yaslanın.
Burada da yer var efendim. Gelin böyle.
Yengeciğim hayrola, gıcık mı tuttu?
Tutar efendim onu öyle ara sıra.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bir bardak suyu iki damla kolonya damlatın, hemen geçer.
Şimdi de evde sanıyor herhalde kendini.
Onunki ruhsal kız, ruhsal.
Efendim?
Lan! Hırs! Ralliye mi çıktın? Ablacığım, kelimelerimizi güzel seçelim. Hasretle vatandaşı, tamam mı? Prens yavrum, otur. Heyecanlanma fazla, heyecanlanma. Sıkıldın mı komşu?
Hayır efendim, ne sıkılması. Maşallah var küçük beyin vallahi. Devam edin lütfen.
Ee, nasıl gidiyor? Memnun musunuz teyzemin tedavisinden?
Fena değil efendim. Epeyce geriletti. İlacını da alıyor.
İyi görünüyor maşallah. Neydi o hastalığın adı?
Alzheimer efendim.
Ha, vatandaşı yeni hastalık.
Hayır efendim, Alzheimer.
Neyse işte efendim.
<clears throat> İyi maşallah, iyi iyi.
Aa, Rüknettin,
Rüknettin mi dedi?
Kim teyze?
Ayla, baban değil miydi o duraktaki?
Ne babası anneciğim?
Tövbe yarabbi.
Nesi iyi kız bunun? Manyamış.
Ablacığım terbiyeli olalım.
Haklı ama şimdi efendim. Hakikaten manyak. Tövbe yarabbi, dilim varmıyor.
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk müdürüm. İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi seneler.
İyi,
İyi günler. Kız aman dikkatli taşı o çantaları. Kırılacak şeyler var içinde.
Duydun mu koçum? Vatandaş U S dolar, Deutsche Mark döktü onlara.
Telaş yok, telaş yok. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Oo sayın abim hoş bulduk. Çıkmışsın maşallah delikten.
Çıktım. Kırdım attım hepsini. Benim adım Cemil.
Cemil sayın abim, of course.
Ha kızım koş yardım et.
Buyurun, hoş geldiniz.
Yardım et Gül.
Alayım Şengül Hanım'dan.
Hart diye yapışma öyle kız. Şapka var içinde, ezilecek.
Aman dikkat etsene evladım. Efendim vallahi siz olmayınca apartmanın tadı tuzu yok. Frankfurt'a mı gitmiştiniz?
Gitti komşum. Frankfurt, Berlin, Paris vatandaş havasını aldı.
Ah efendim ne güzel ne güzel. Usul çalışmalarımıza ne zaman başlıyoruz hanımefendi?
Aman kız, senin de aklın fikrin derste. Dur bir nefes alalım.
Anlasınlar. Hepsi şahit. Verdim dersini Sevim'in. Kimse dokunamaz benim özgürlüğüme.
Dokundurtmayız sayın abim. Vatandaş penceresinden bakacak. Biraderi gördün mü koçum, evde mi?
Evde galiba Yavuz Bey.
Ne? Bu saatte?
Evde olması lazım efendim. Ben de çıktığını görmedim.
Vatandaşa kelek ha, yokluğumuzda ense.
Kelek tabii lan. Dedik sana. Çalışır mı o herif?
Ablacığım güzel konuşalım. Hasretmeyelim vatandaşı.
Buyurun.
Hay Allah. Gelir gelmez canınızı sıktık sizin de. Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Ayakta kalmayın.
Tamam tamam. Ha? Yok mu? <laughs> Ya Hamitciğim, kardeşim, canımı sıkmayın benim. Rahatsızım, yatıyorum evimde. Aa! Tak gelmeyeyim oraya, tamam mı? Hadi bakayım.
Yat Sedat'cığım, yat sevgilim. Nereye gidiyorsun? Aa bırak, Allah'ın aptalı sen misin? Adam Almanyalarda metresiyle tatil yapsın. Biz de burada horozuyla gak gak guk guk.
Serpil'cim, sevgilim, hayatım, şımartıyorsun beni ya.
Hmm. Hmm.
Sevgilim bu ne kahvaltı böyle? İngiliz kraliyet ailesindekiler gibi şerefsizim.
Afiyet olsun canım. Ne zaman dönüyor bunlar tatilden?
Vallahi bir haftadan önce dönmezler hayatım.
Oh! Vur sen de vurabildiğin kadar.
Kocandan kaçar mı sevgilim? Vuracağız tabii, tak. <laughs>
Anne!
Efendim?
Ben gidiyorum. Alır mısın şunu lütfen? Bayılttı.
Ay.
Geberteceğim şimdi vallahi.
Ay, ay Allah'ın cezası. Keşke geberse de hepimiz kurtulsak.
Geriye sayış başladı sevgilim. Bitti bu başkasına çalışma günlerimiz. Kuruyoruz kendi şirketimizi bir aya kadar. Tak! Uluslararası.
Ah Sedat, ah hadi inşallah. Vallahi tahammülümüz kalmadı artık.
Hadi hoşça kalın.
Güle güle yavrum. Bugün buluşacak mısınız Özgür'le?
Buluşacağız herhalde.
Selam söyle kızım. Ha, villayı falan sorarsa bir aya kadar bitiriyoruz de tak.
Duydun mu kızım? Hadi güle güle, ben de öpüyorum.
Bye bye.
Bye. Ay, ay, gırtlaklayıvereceğim vallahi bunu Sedat.
Az kaldı hayatım. Takma bu kadar tak. Atarsın kapısının önüne. Evet. Aa sen misin canım abicim? Haldeyim canım abicim. Nerede olacağım? <laughs> Şimdi ben de kulakları çınlatıyordum canım abicim. Nasıl oralar? Berlin'de misiniz?
Aa, Berlin'e mi gitmişler? Sor bakalım ne zaman dönüyorlarmış.
Yavaş sevgilim. Tak bir kere bir düşürdük canım abicim. Merak etme işler yolunda. Sen devam et canım abicim. Aa sesin çok iyi geliyor canım abicim. Sanki yanımdaymışsın gibi.
Ha, senin sesin de aynen öyle geliyor birader. Geziyoruz eserimizle. Sağ ol, öpüldünüz. Ha, selam var onun da. İçeride, çal kapıyı koçum.
Anam bir şey yapmazsın değil mi?
Çal, konuşacağım.
Baş üstüne.
Vatandaşa kelek ha?
Aa, ne salak şey senin şu kızın be. Unutmuştur yine bir şeylerini. Kes sesini ulan sen de, Allah'ın cezası. Vallahi fırlatıp atacağım seni ha. Aslı, sen misin kızım?
Benim yenge hürmetler.
Ah, döndünüz mü Yavuz Bey?
Buyurun, iyi günler.
Ah,
Döndük yenge. Ne oldu, pek şaşırdın?
ah yok canım, şey, hoş geldiniz. Biz de şimdi sizin kulağınızı çınlatıyorduk.
Eyvah ne yapacağım ben şimdi ya?
Ya.
Ne tesadüf, biraderle mi?
Ha, evet.
Burada mı kendisi?
Burada burada Sedat. Sedat.
Bana haldeyim demişti.
Ah! <laughs> Tabii halde halde halde.
Yengeciğim, izin verirsen görüşelim biraz please.
Buyurun.
Buyurun. Sedat. Sedat.
Yok.
Konuşmaya geldim birader. Saklama bir yere. Neredesin?
Anam.
Nasılsın prens? Özledim yavrucuğum ha? Birader arıyoruz biraderi, merak etme.
Ah canım, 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 özlemiş.
Vatandaşa kelek mi yapıyorsun yenge? Nerede bu adam?
Ah, ah estağfurullah Yavuz Bey, ne keleği? Buradaydı.
Çıksın o zaman ortaya.
Korktu herhalde.
Ne varmış korkacak? Çık ortaya bir tarafını kırmadan. Erkek gibi. Buradasın anladık. Hasretme vatandaşı. Konuşacağız.
Konuşacağız diyor Sedat.
Alo. Burada mısın? Çık dedim birader. Yakarım. Ah.
Aman Yavuz Bey.
Ah, ah, elinize ne oldu?
Yok şu yenge. Şamatayı verme ortalığı. Birader yakarım, saklanma.
Anam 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 ah.
Buradasın ha?
Buradayım canım abicim.
Sedat.
Saklandın karı gibi.
Korkumdan canım abicim.
Korkundan ha? Neden korktun birader? Çık oradan çabuk. Şişirmeden gözünü.
Açık sana Sedat.
Çıktım canım abicim.
Vatandaşa kelek ha?
Yok öyle bir şey canım abicim.
Yok.
Bak hala konuşuyor.
Ne oldu canım abicim, bakayım, bakayım.
Ah! Git başımdan.
Anam o bir gözüne gelseydi.
Cafer!
Niye geldi bu saatte? Buyurun.
Cafer gel koçum. Al şunları. Akşam nevaresi. Vatandaş kuracak çilingirini.
Afiyet olsun.
Bekarlık sultanlıktır koçum. Yaramaz bize öyle evlilik vasiyetleri.
Tabii canım alışmışsın. Yapamazsın sen öyle vır vır dır dır.
Yapamam koçum. Vatandaş kafasını dinleyecek. Şimdi bir salata bir turşu Allah ne verdiyse.
Oh pastırma peynir açarsın rakında bey gibi.
O kadar. Ha geldi mi senin yanına Çarklıköy'den?
Aman geldi. Bir havalar.
Ona zenginlik yaramamış koçum. Kaykılmış biraz.
Kaykıldı kaykıldı. Ne güzel söyledin.
Almış genç hanımı da.
Bütün hainlik onun başının altından çıkıyor zaten Yavuz Bey. Büyük adamsın.
Bak biz niye düşmedik o tuzağa? Attın mı imzayı? Esirsin. Ha komşum ne yaptı? Gitti mi hastaneye?
Gittiler. Bir şey yok canım. Yönetimi bırakmamak için manevra.
Vatandaş yemese numaraları indireceğiz. Ama bu hafta ama gelecek hafta.
Ah Yavuz Bey, o günleri bir görebilsek.
Göreceksin koçum. Vatandaş oylarıyla devirecek. Tamamen demokratik.
Asansör yapıldı mı?
Yaptı bu sabah Davut Usta. Bir şey de yokmuş. Boşuna. Vızır vızır çalışıyor.
Yapma be. Boşuna kırdık o zaman komşumun kalbini. Olmadı.
Buyurun.
İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk komşum, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Babacığım katil katil. Katil amcan hararetle öper seni yavru. Komşum asansör yapılmış.
Yapıldı efendim, buyurun. Hiç değdi mi birbirimizi kırdığımıza, bakın vızır vızır.
Pardon komşum, olmadı, haklısın. E, benim de kafamın karışık günlerine denk geldi.
Olur efendim, olur. İnsanlık hali, hepimizin derdi başka.
Tabii canım, insanlık.
Karışma sen lafa, biz konuşuyoruz.
Karışma koçum. Giriyor mu asansör?
Yolda. Buyurun.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Teyzeciğim hürmet ederim.
Nerede kaldınız efendim?
Bırakmadılar efendim, oturduk biraz. Anneciğime de likör ikram ettiler.
Oh yarasın.
Likör mü? Sarhoş mu yoksa?
Hayır efendim, yok bir şey.
Koçum ver şu nevarimizi.
Getirseydim efendim.
Taşırım taşırım ver.
Buyurun.
Maşallah evladım. Yukarıdaki Almancıların oğlu musun sen?
Hoppala, bir şey yok dediniz ama.
Katil anneciğim, katil. Ee, Yavuz Bey, horozu var hani.
O ne biçim söz efendim? Adamın yüzüne karşı. Siz de mi içtiniz likörleri?
Katil komşum katil. Rahat ol. Vatandaş lakabını biliyor. Teyzeciğim, hürmetler. Ben babamın oğlu katil.
Allah bağışlasın evladım.
Buyurun, iyi akşamlar.
Ha şöyle rahat rahat binelim asansörümüze.
Sefa ile efendim, sefa ile iyi akşamlar.
Kapat koçum, havalanalım.
Buyurun.
Oh, şunu da gördüm ya. Nasıl verdim ağzının payını ama.
Helal olsun.
Cafer! Kaldık Cafer!
Anam kaldı.
Tüh! Allah kahretsin, ne yapacağız şimdi?
Cafer çıkarın beni buradan! Koçum! Aa! Duyuyor musunuz beni?
Eyvah eyvah, koş! Tepemize biner şimdi haydut, koş! Kayış çıktı yine.
Cafer!
Anam! Parçalar beni vallahi. <laughs>